Chip Test Merkezi'nden merhaba. Akıllı telefonlar her ne kadar kompakt fotoğraf makinelerini bitirmiş olsa da DSLR'lar için aynı şeyi söyleyemeyiz elbette. Profesyonel fotoğrafçılık için yoluna tam hız devam eden DSLR'lar arasında bulunan Sony'nin Alpha 99 fotoğraf makinesini sonunda inceleme fırsatı bulduk. Şık tasarımı ve 24 megapiksellik 35 mm sensöre sahip olan Alpha 99'un oldukça başarılı bir cihaz olduğunu hemen söyleyebiliriz. Zira edindiğimiz izlenimler bu yönde. Şimdi Alpha 99'a daha yakından bakalım. SLT sistemli olan Alpha 99 35 mm yani tam kare sensöre sahip bir fotoğraf makinesi. Öncelikle tasarımını ele alacak olursak ele oturan ve sağlam bir yapısı olduğundan bahsedebiliriz. Çift ekran sahibi olan makine bunlardan birini sağ üst köşede yani bu tarafta bulunduruyor. Bu minik ekranı kullanarak yaptığımız çekime dair bütün ayarları görebilmeniz mümkün. Ayrıca hemen yan tarafındaki düğme yoluyla ekranın arka aydınlatmasını da yine buradan açabiliyorsunuz. Makinenin diğer ekranı ise elbette ana ekranı. 3 inç boyutunda bir ekranın sahibi olan Alpha 99 ekranın dönebilir yapıda olmasıyla kullanım kolaylığı sağlıyor. Ekranı 270 derece döndürebiliyorsunuz ve uzayan mekanizması sayesinde makinenin üst kısmına da bu şekilde çevirmeniz mümkün. Fakat bu mekanizma sağa veya sola doğru uzamıyor. Yani yan taraflarından dışarıya doğru uzatamıyorsunuz. Bu nedenle ekranın üzerine flash taktığınızda ekranın görüş açısı engellenmiş oluyor. Ayar tekerleği her zaman gibi yerinde duruyor. Tekerlek kazara dönmesin diye üzerine bir düğme ile kilitlenmiş. Çevirmek istediğiniz zaman bu ortadaki düğmeye basmanız gerekiyor. SD kart slotlarını sağ kenarına tutan fotoğraf makinesi, mikrofon ve HDMI gibi diğer bağlantılarını ise sol kenarındaki kapaklar altında yer veriyor. Makinenin menü ayarlarını kullanmak için sol kenardaki düğmeyi kullanabiliyorsunuz. Menü kullanımını ise bir miktar zor bulduğumuzu söyleyelim. Sekmeler arası geçiş biraz daha kolay olabilirdi kanaatindeyiz. Alpha 99 fazlasıyla hızlı bir fotoğraf makinesi. Bunun da arkasında elbette SLT teknolojisi var. Ayrıca Alpha 99'un full frame olduğunu da düşünürsek Sony'nin SLT sınıfının ilk full frame'li makinesinin Alpha 99 olduğunu söyleyebiliriz. Makinenin 24.3 megapiksel 35 mm full frame sensör, 14 bit RAW çıkışı, 25600 ISO değeri, Dual AF ve diğer özellikleriyle iyi bir DSLR almak isteyen kullanıcılar tarafından beğenileceği kanaatindeyiz. Çektiğimiz fotoğraflarda bunu gördük. ISO seviyesini 3200'den yukarıya çıkarmaya başladığınızda hafif bir kirlenme olduğunu da ekleyelim bu noktada. Video noktasına gelecek olursak Alpha 99 ile Full HD ve 60p video kaydı yapabildiğini söyleyelim. Bu modda otomatik odaklama hızı da gerçekten takdire şayan. Cihazla çektiğimiz fotoğrafları bu noktada sizlerle paylaşıyoruz.
DSLR fotoğraf makineleri arasında kendine iyi bir yer bulan Alpha 99 fazlasıyla sağlam bir makine. Full frame ve SLT teknolojisini ortak paydada bir araya getiren gövdesi, sağlam yapısı ve hızıyla beğendiğimiz Alpha 99'u iyi bir DSLR sahibi olmak isteyen fotoğraf severlere öneririz.